Büyük konuşmak şirke girer mi? Mesela ben bunu yapmam gibi. Şimdi gizli şirkler dedik ya, e, bir şey söylerken e, hep Allah'ın izniyle demek lazım. E, Yusuf bunu şirke çok düşmüş herhalde, bazı şeylerden kaçınmak istiyor. Efendim, tabii ne diyorsun? Ya ben şunu şöyle yapmam. Senin elinde mi yap yapmak? Yani gaybı biliyor musun? Yarın sen bunu efendim e, nasıl yapacağını biliyor musun? Bilmiyorsun. Bilmediğine göre Allah'ın yerine karar vermiş oluyorsun. Ama nispeten nispeten bunları şirke sokmayalım. Hani bunu yapmam diye nefsinle mücadele yönünde bunu uygulayalım. Daha güzel olur böyle düşünmek. Niye böyle düşünmek daha güzel olur? Mesela diyelim ki ben sigara içiyorum. Misal daha ben bu sigarayı içmeyeceğim. Yani bir, kendi kendine bir e, mücadele yolu veriyorsun. Ama yarın bakıyorsun ki dayanamıyorsun, bir daha içiyorsun. Şimdi bu şirk değil de diyelim ki nefsin ona dayanamayıp onu tekrar arzulaması. Ama iradene bırakmıyorsun. Diyorsun ki ben bunu illa bırakacağım. Ama gün gelir iradene sahip olursan onu bırakırsın. Bunlar şirke girmez. Böyle kötü hasletleri yapmamak için, efendim kendi nefsinle mücadele yapmak için bu şekildeki hareketler, hareketler şirke girmez. Ama desen ki e, ben yarın şuraya gideceğim. E, bu şimdi Allah'ın yerine karar verdi. Senin yarına çıkacak efendim şeyi mi var? E, elinde senedi mi var? Allah yerine sen karar mı veriyorsun? Benim ömrümün ne zaman biteceğini Allah bilir. Her ne kadar efendim e, Allah-u Teala insanlara sıhhat, afiyet de verdiyse bir bakmışsın ki o sıhhat afiyette olan insanlar pat diye hemen bir baş dönmesi, bir göz kararması, efendim bir kalp krizi, ah, anında gitti adam. Hadi bakalım şimdi sen yarın yapacağını yap. Şimdi aklıma bir darb-ı mesel geliyor. Ayakkabıcıya e, ayakkabı yaptırmak, almak için birisi giriyor. Diyor ki ayağıma bir çift ayakkabı ver. Kaç numara giyersin? İşte kırk iki numara. Çıkartıyor kırk iki numaradan. Bir tanesi ayağına oluyor. Diyor ki bak ben bunu tam bir sene giyeceğim, haberin olsun diyor. Bir sene. Eğer bir sene giymezsen bunu sana gerisin geriye getiririm diyor.
Bunun üzerine <laughs> adam da ben diyor bunu satın aldığım adama efendime söyleyeyim ben, bir sene benim müşterim bunu giyecek, giymezse ben sana geri getiririm diyemem ki diyor. Yani senin giymene bağlı diyor bu. Yok diyor. E, bir sene giyeceğim diyor bunu. E, bakıyor ki adam bundan kurtuluş yok. Paraya da ihtiyacı var. E tamam diyor. E, bir sene gidi ayağında diyor parçalanırsa getir diye bari yenisini değiştireyim diyor. Efendim neyse parasını alıyor. Adam ayakkabıyı alıyor. Kapıdan çıkarken kapının eşiğine takılıyor. Hop beyin kanamasından orada ölüyor. Ayakkabıyı satan adam diyor ki şimdi bir sene giydim bunu diyor. <laughs> Evet. Ee, Yusuf söylüyor hocam ben Erzurumlu almayacağım dedim. Büyük konuştum ama şu an Erzurumlu ile evliyim. Anlatmak istediğim buydu. Büyük konuşunca insan başına geliyor. <laughs> Abi, büyük konuşma o zaman. Ne diyor? Büyük, büyük lokma yut, büyük söz söyleme. Evet.